Bugün birbirinden farklı gizli brain rotları bulmaya çalışacağız. Oyundaki en nadir ve en gizli brain rotlardan bir tanesini umarım bu videoda çıkaracağım. Ve birinin değerli bir brain rotunu da çalmaya çalışacağım. Burada base'imizi en son kilitlemiştim. otuz saniye sonra tekrardan base'imizi kilitlemem gerekiyor. Bu lirili larilardan neden bu kadar fazla var? Arka arkaya seri üretmişler. Ya bak bana vurma, bana vurma. Ben de sana bir tane koyarım böyle. Ne yapıyorsun? Base'ime kadar uçurdun beni. Dur şurayı kilitleyeyim. Bir dakika sonra efsanevi bir tane brain rot gelecekmiş. O zamana kadar paralarımı kasmaya devam edeceğim. Hemen şuradan devam edelim. Şu an bir milyon hatta iki milyona yakın paramız birikti. Burada aralıkta boşluk var. Birisi buradaki brain rot almış. Bak bu garip bir tane brain rot. Bunu almamıza gerek yok. Bu zaten epic. Bana legendary lazım.
Banana
Zaten burada bir sürü boş yer var. Yani bize efsanevi lazım. otuz saniyeye gelecekler. O zamana kadar hemen burayı tekrardan kilitleyeceğim tabii ki. Ve birisi var kapımın önünde, orada gezinmeye çalışıyor. Evet, burayı kilitleyeceğim bunları çalmasınlar diye. Başkalarının brain rotlarını da çalmaya çalışacağız. İlk olarak ben marketten bir şeyler almak istiyorum. Oyuncuları bir ışınla fırlat falan, böyle bir sürü garip garip itemler var. Evet, şu an epikleri aramaya başlayabiliriz. Gelmek üzereler, hatta geliyorlar. Gold geliyor bir tane. Base'imdeki süre kapanmadan önce oraya varmam gerekiyor şu anda. Evet, sekiz saniyesi kalmış. Paraları toplayalım. Biraz daha elimizde paralar biriksin. Zaten güzel bir şey gelecek şu an. Evet, burayı tekrardan kilitliyorum. Çünkü buraya girdikleri zaman sıkıntı oluyor.
Cappuccino.
Cappuccino Assassino'yu ben alacağım sana gıcıklığıma. Al al, daha fazla öde.
Cap
Yürü git. Ben alıyorum onu. <laughs> Bir koydum uçtu. Böyle döveceksin. Böyle dövdüm bir tanesini. Geldi, gıcık ettim onu muhtemelen. Bana sinir olmuş olabilir. Epiklerden istemiyorum. Bana efsanevi bir şey vermesini istiyorum. Oyuna Robux yatırıp buradan da bir sürü şey alabiliyoruz. Burada kutular da satın alabiliyormuşuz. Bize çok nadir brain rotlardan veriyor. Kara delik başlangıç paketi gibi bir şey var. Bir tane şundan alalım mı? Bayağı indirim de yapmışlar. Bakiyem zaten az. Aldım. Başlangıç paketi aldım şu anda kendime. iki milyon paramız var şu anda. Hala efsanevi bir... Aa, alınır. Ballerina Cappuccino'yu satın aldım.
Cappuccino.
Benden başka almaya çalışan olursa parayı basar alırım. Bak yine efsanevi bir şey. Gel Lionel, gel buraya gel. Şu an odadaki en zengin kişi benim. Evet, yenileri de eklendi buraya. Ballerina ne kadar güzel para kazandırıyor. Bak kapımın önünde bekliyor çalmak için. Size çaldırtmayacağım. Boşuna beklemeyin. Oyuna Robux bile yatırdım az önce. Sırf şunları çalmasınlar diye. Bunlardan önce ilerleyeyim oyunda diye. Oo, çok güzel kazandırıyorlar. Böylelikle zengin olmaya devam edeceğiz. Ballerina Cappuccino bir tane daha geldi. Bunu da alalım. Ballerina Cappuccino'lar güzel kazandırıyor zaten.
Cappuccino.
Efsanevilerin hepsini ben toplayacağım. Hatta Ballerina Cappuccino'lar çok güzel kazandırdığı için hepsini onlardan bile dizsem hiç sıkıntı olmaz.
Salamino.
İki tane Ballerina Cappuccino'muz oldu. Sadece farka bakalım ne kadar para kazanacağız. Güzel kazandırıyorlar şu anda. Harika. Efsanevilerin gelmesine yirmi beş saniye var. O zamana kadar paralarımızı kasmaya devam edeceğiz. Alalım şunları da. Şu yengeç güzel kazandırıyordu. Ballerina daha mı çok kazandırıyor ondan? Evet, Ballerina daha çok kazandırıyor. Ballerina'dan bir sürü toplamayı düşünüyorum şu anda. Bazı efsanevilerden vazgeçmemiz gerekecek. Dakikalık olarak az kazanç getiren şeylerden bir tanesi bu mesela. Bunu yok etmem gerekebilecek. Güzel bir efsanevi gelirse duruma göre bakacağım şimdi. Oo, güzel bir şey geliyor.
Git hemen base'e. Şunu satıyorum artık, buna ihtiyacım yok çünkü. Bunu satın alabilirim. Aldım.
Camaleon.
Çok güzel bir efsanevi geliyor tekrardan. Oha. Oha, seni kesinlikle almam lazım. Bırbır patapimi sat. Seni kaçırmamam lazım benim. Sen de gel buraya.
Orbo frutto drip.
İki tane çok güzel brain rot yakaladım. Efsanevileri böyle yakalamamız çok güzel oluyor. Mistiklerden toplamak istiyorum biraz da bu bölüm. Evet, yeni aldığımız şu Bukelemuna bakar mısın? Çok güzel kazandırıyor. Üretim makinesinde de üretim yapabiliyoruz. Pipi armutu, pipi ava... Tövbe estağfurullah. Sahur kombinasyonu için sahurlardan toplamamız gerekiyor. Yenilerinin gelmesine iki buçuk dakika falan var. üç dakika falan var hatta. Bir tane daha şöyle çakalım. Uzak. Oha! Binanın üstünü uçurdum. Bak çalmaya çalışıyorlar. Bak ha, sizi buraya kilitledim. Hadi alın. Alın hadi. Al, kilitledim seni buraya. Base'ine de gidemiyorsun. <laughs> Çalacaklar. Çalacaklar. Aa, abi yazıyor biri. Pro bana abi yazıyor. Selam abicim. Bu burada kaldı, hala gidemiyor. İnşallah çalarlar senin her şeyini. otuz dokuz saniye var. Takipçinim. Adamsın kral diyelim. Adamsın kral. T Ş K yazmış takipçimiz. Sağ olsun. Şimdi on dört saniye sonra efsanevi bir şeyler getirmeye başlayacak oyun. Sözde. Kilidimi de vurdum. Kafam rahat. İlk çıkan efsanevilerden bir tanesini alacağım ben. Boş yer vardır diye tahmin ediyorum base'imde. Şimdi gelecek garantili. Ben seni bir alayım.
Bananini.
Bir tanesini aldım bile. Pipi Potato. Pipi Potato için yere ihtiyaç varmış. Yer açarız sana, sıkıntı yok. Az kazandıran bir şey bulayım buradan. Pipi Potato'nun fiyatı ne kadardı ki? Onu da bilmiyoruz. Mistik bir şey ver ya. Ben artık mistik bir şey istiyorum. Ben tekrardan şu base'imi bir kilitleyeceğim. Efsaneviler gelmeye başladı. Mistik sekiz dakika sonra geliyormuş. Onun için tüm savaşımı vereceğim.
Lupini Pizzanini.
Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım o mistiki almak için. Sen ne yapıyorsun burada? Sen benim sanki bir şeylerimi alacakmış gibi dolaşıyorsun orada. Mistik için gerçekten para biriktirmemize ihtiyaç var. Çünkü gelecek. Şu an para kısmına baktığımızda birinin yirmi üç milyon dolar. Ben onunla nasıl savaşayım? Ben onunla nasıl savaşayım? Daha fakir biri lazım bize. Fakirler lazım bize. Zenginlerle savaşılmıyor. Buradan çıkıp yeni bir oyuna girip yeni bir lobiyle belki bir şeyler yaparız. Yeni bir lobiyle tekrardan geldim. Bak burada mistik için bir buçuk dakika diyor. Aslında çıkıp çıkıp lobileri dolaşmak çok mantıklı olacak. Bakayım işime yarar bir şey var mı? Bir de buradakilerin parası on sekiz milyon birinin. Benim dört milyon. Birinin yetmiş beş milyon. O mistik için kavga eder ki onlar. Çık buradan çık. Fakir bir lobi verin bana. Ben fakir bir lobi istiyorum. Zenginler zaten parayı basacak. Bir de kavga ettiğinizde onları almak için daha da... Aa bak fakirler. Burası full fakirler ordusu. Benim ihtiyacım olan böyle bir şey. En baştaki de benim zaten. Aa baş tacıyız.
Trulimero truli.
Goldlar var burada. Goldlar istemiyorum. E, Mistik'e bir dakika var. Çok iyi çok iyi. Birazdan da base'i kapatır. Ben bir kendimi güvenceye alırım. Buradakileri havaya falan da uçururum. Buradakiler fakir. Çok iyi. İşime geldi. kırk bir saniye var. kırk bir saniye boyunca bekleyeceğiz. Ama tam benim o zaman base'im açılıyor var ya. Benim hemen base'imi kilitleyip gitmem lazım. Daha mantıklı olur. İnanılmaz paraları yok zaten fark ettiğiniz üzere. Hani direkt alabileceklerini de düşünmüyorum. Tüm savaşımı vereceğim onları almak için. O mistiklerden bir olsun yani bende artık. Bir tanesinden de vazgeçelim. beş yüz. Bunu satsam üç yüz. Bu elli bin bak. Bunu satabiliriz. Şimpanzini, bananini seni satalım. Az para veriyorsun bize. Mistikler şimdi geliyor ama benim base'im açılacak o sırada. Kitleyelim.
Şimdi mistik avı. Mistik avına çıktım şu an. Bana bir tane mistik ver. Aha mistik. Gel buraya, lerülü marülü bir şeyler aldım.
Leru Leru.
Şuna da bir tane vuralım Berat. Sen alamazsın ona. Ağla, alamayacaksın Berat. Ağla, benim o benim Berat. Berat ağlama Berat. Berat kudur. Güzel bir mistik aldık. İlk defa bir mistikimiz oldu. Görüyorsunuz ne kadar kazandırdığını. Şuradan sadece yüz bin aldım. Mistiklerden bulmam lazım benim. Aslında diğer serverlara da mı girsem şimdi buradan çıkıp? Çünkü kaç dakikada bir geliyordu hatırlamıyorum ama şu an. Aa bak İda diye biri geldi. otuz milyonluk parası var. Buradan çıksak mantıklı. Evet, mistik için zaten on üç saniye diyor. Biz en iyisi buradan çıkalım. üç dört tane mistik olursa milyarder olacağız yani. Öyle bir para akışı dönecek burada. Başka bir lobi bulacağım daha erken gelebilecek. Şimdi başka bir lobiye geldim. Bakalım yirmi altı saniyesi var. Buradakiler ne zaman geliyor? Mistik için aa bayağı var. Yok. Oha mistik. Alana ihtiyacım var hemen. Ama param yok. üç milyon mu ne diyor? Ben üç milyon biriktirmedim şu anda. O mistiki alsaydım çok iyi olurdu. Biraz da para biriktirmeye evet ihtiyaç var gerçekten de. Gözümün önünden kayarak gidiyor ya üç milyonluk şey. Para kasalım. Kas şu paraları. üç milyon yap en azından. Mistikler gördüğünüz üzere üç milyonlardan falan başlıyor. Biraz bekleyip para kasacağım burada. Şunlara bakar mısın? Brain God. Direkt Brain God yani. Saniyede yirmi k kazandırıyormuş elemanımıza. Burada pusu kurup sadece bunu mu almaya çalışsa? Oha! Brain God. beş milyon. Birilerini sat, birilerini sat, birilerini sat. Sat, sat. Tarlaları satan dayılar olur ya onlar gibi. Niye ben salak gibi sattım ki? Para kazandırıyordu onlar bana. Brain God bulmam lazım. Bazen çok nadiren geçiyor oradan. Ya Brain God'u kaçırmasaydım iyiydi. Vallahi içime oturdu şu an. Bir beş milyon yapmam lazım en az. Gördüğünüz üzere onlarla rekabet edebilmek için beş milyon lazım bize. Yeni Brain Rot benim. Beni alacak var mı beni? Ben de Brain Rot'um. Beni alacak var mı? Bak ben de sergileniyorum. Şu parayı beş milyon yapıp buradan bir şey çıkmazsa da bu sunucudan çıkıp başka bir sunucuya giriş yapacağım. Evet, beş milyon oldu neredeyse. beş milyon yaptık, artık rahatlıkla alırız diye tahmin ediyorum ne gelirse gelsin. Sunucu değiştirebiliriz o zaman. Bakayım şöyle güzel bir şeyler var mı? Hiç güzel bir şeyler gelmiyor. Zaten çok nadir geliyor böyle güzel şeyler. Evet, yine bir yere girdik. Neler var şöyle bir bakmam lazım. Bir turlayalım. Epik bir şeyler var. Ha tamam. Mistike var da. Bunların da mistikleri gelmiş. Balerina Cappuccino alalım mı? Alalım, zaten yüz K veririz.
Ballerina cappuccina.
En kötü gelir yapar bize.
Ballerina
Ya alma işte, alma, satmıyorum sana ya.
cappuccina.
Allah Allah. Satmıyorum sana, git. Çaka çaka yolladım onu buradan. Tamam, zaten parayı tekrardan kazandık. En kötü balerina Cappuccino bize gelir getirir dedim. Tung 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 sahur. <laughs> Öyle yazdı çete. Of mistik. Mistik.
Cavallo virtuoso.
Avlarım. Avlarım. Aa benim oldu bu. Ağlayın. Mistik aldım. Aa, ağlayın kudurun. Mistik benim oldu. Paraları yetmiyor bir de bazılarının. Ondan dolayı kuduruyorlar. Tung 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 sahur abi. <laughs> Aa Muhammed açık bırakmışsın bak. Açık bırakma dükkanı. Çalarlar. <laughs> Muhammed ne yapıyorsun ya? Bir de içeri gelmiş Muhammed. Muhammed meydan dayağı istiyor.
Lupin Tartarugo.
Yakından mı görmek istiyorum mistikleri? Efendim. Abim abi diyor bana. Bakalım ne diyecek. Abi Kayzer abi. Aynen. Aynen abicim, sen içeride takıl, çalmak istersen çal, zaten dışarı çıkamazsın ama. Bak aldı abi diyor, abi diyor, benim itemlerimi götürüyorsun. Böyle abi mi olur ya? Bak hazırda bekliyor. Süre bitsin de çıkayım diye bekliyor.
Muhammedciğim seni buradan atıyorum. Ben serverdan çıkacağım ha şimdi. Tamam, dışarı attık Muhammed'i buradan. Güvenmiyorum yani, her şeyimi sırtlayıp götürebilir gibi duruyor. Abi Robux'im yok. <laughs> Evet, Rubix'i yokmuş. Tamam, ben şuradan ayrılayım. Bu lobiden ayrılmam lazım. Yani Muhammed bizi orada oynatmayacak. Geldi sapık gibi dükkanın önünde Robux'um yok falan yazıyor ya. Evet, yeni bir dükkana geldik. Bakalım burada ne? Oha, mistik mistik. Ha gel, direkt aldım.
Leru leru.
Mistik bir şey önüme geldi direkt olarak. Çok iyi. Aynısından bir tane daha vardı zaten. Bu mistiklerden ben bir koleksiyon yapacağım. üç yüz binlik artık ucuz kaçmaya başladı. Hatta Ballerina Cappuccino gerçekten ucuz kaçmaya başladı. Mistikler bize zaten güzel kazandıracak. Oh. Mistike ne kadar varmış? Bazen mistikler süreden önce de gelebiliyor.
Nubini Pizzanini.
Süredeki olay yüzde yüz gelecek anlamına geliyor. Dikkatli olan biri kaçırmaz. Her zaman yakalar onlardan. Efsanevi bir şey bu da. Ballerina'nın yerini kapatırsın ya. Geç hadi.
Quivioli.
Bak şu mistik kısmındaki gelire bakın şimdi. Görüyor musunuz? <laughs> Mistiklerden biriktireceğim sadece. Bak geldi. Anca geldi bu kelemun. O da bize gelir yaptıracak burada. Toplayalım şöyle. beş milyon yapacağız tekrardan. Hani güzel bir brain rot almak için zaten beş milyonumuzun kenarda olması gerekiyor. Onu bir kere daha anladık. Aha, hemen sat. Seni sat. Sen gel buraya. Sen buraya gel. Gel buraya.
Leru leru leru.
Yoldan çevirdim son anda. Of, mistiklerden, hatta şu kaktüsten bir sürü aldım. Kaktüs Rıfkı bu. Brain rotlarımız şu anda bu şekilde. Şurası mistikler köşesi oldu. Gerçekten çok güzel. Mistik bir şeyler veriyor ya burası. Ben biraz daha bekleyeyim. Belki daha güzel bir şeyler yollar. Kilitle. Abi yine ben. Sen nereden buluyorsun beni pro ya? Mistiklerden bayağı oldu. Hatta şu köşedeki bukalemunu şu anda kaldırıyorum. Burası sırf bir mistik için ayrıldı. Ha, şu beş milyonumuzu da yapalım. Diğer sunuculara girip bir tane daha mistik avlamam lazım. Mistik köşesi yapacağım orayı. Oha, bu ne lan? Gel, hayır ya. Ucundan bir tane mistik kaçırdım. Başka sunucuya bile girmeye gerek yokmuş.
Nubini Pizzanini.
Abi yine ben.
Nubini Pizzanini.
Brain rot ister misin? Ne var ki kral sende?
Lila lila. Ta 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 ta.
Bakalım neyi varmış. on milyon yapacağım ben şu an, iyi kazandım. Birinin yüz bir, oha pro. Valla iyi bir mistik verirsen çok mutlu olurum. Pro. Pro'da yüz bir milyon varmış. İsteyelim takipçimiz. Bu, bu zengin olmuş oyunda yani. Parayı bulmuş. Bakayım bir Pro, Pro'nun dükkanı nerede?
Nubini Pizzanini.
Burada yine bir şeyler geliyor. Aa, şunu alalım. Şunların hepsini ben topluyorum zaten.
Nubini Pizzanini.
Kaktüslerden aldım. Şu eşekle hatta yer değiştiririm. Kaktüslerden dolduracağım burayı birazdan. Kilitleyelim. Parayı bile çekmiyorum şu an. Nerede Pro? Pro burada. Pro bu paraları nereden alıyor? İki tane mistik var. Tamam, onda güzel mistikler varmış. Bizimkiler daha iyi bu arada. Bizim daha fazla mistiğimiz falan var çünkü. Ama çok güzel para biriktirmiş.
Gangster Footera.
Yani sabahtan akşama kadar burada herhalde oyun oynuyor.
Gangster Footera.
Yani bir saattir en az para topluyor herhalde burada. Çünkü başka imkanı yok. Bir de burada rekorları görebiliyorsunuz. Mesela birisinin yedi yüz kırk bir milyar parası varmış. Sıralama gibi bir şey var burada. En aşağıya kadar inebiliyorsunuz. Ne kadar iniliyor bilmiyorum. Mesela ilk yüze giren oyuncular bunlar. Bizim daha şu an mesela yüz milyon, dokuz yüz doksan dokuz milyon sonrasında milyar olacak. Bunlar inanılmaz kazanmışlar. Kazanıyorlar.
Liri li.
Ve bak burada da en çok hırsızlık yapan biri var. seksen bir K'lık bir şey çalmış insanlardan herhalde. beş dakikaya bir tane mistik geliyor. Mistiği de alalım.
Trulmero tru.
Of of, paralara bak, paralara bak. on iki milyon olduk bir anda. Şurayı kilitleyelim. Neredeyse on beş milyona geldik. Şurayı da alalım şöyle.
Oh, on üç milyon olacağız. Mistik'e dört dakika var. O zamana kadar kasabildiğim kadar para alacağım. Abi gel al. Gidip alalım hadi. Pro bize gerçekten mistik verecek şu anda. Şu balerinayı satalım. Geliyorum Pro. Ama seninki de en uzakta ya. Çok çapraz kalmışız birbirimize.
Flurry Flu.
Geleceğim bir dakikaya.
Tim Cheese.
Bir dakikaya geleceğimi söyledim. Bana güzel bir mistik verecek inşallah.
Trippi Troppi.
on beş milyonumuz oldu. Oh. Kilitleyelim burayı. Tamam. Hadi gidelim şimdi. Gideceğimizi söylemiştik. Pro'nun yanına gidelim. Geldim Pro. Pro geldim. Aha. Ben istiyorum onu. Ben istiyorum onu.
Te.
Ya ben istiyorum ama onu. Bana sal ne olur. Pro. Pro ayıp ettim Pro. Videodayım. Videoda olduğumu da söyleyeyim de getirsin benim base'e. <laughs> Oo yazmaya başladı. <laughs> Bakalım ne olacak.
Tubini Pizzanini.
Tamam. Şurayı kilitleyelim. Çok para kaybettirdi bana ya. Çok parası var ya, gitti benimle iddialaştı. Ah geliyorum. Şu an aldım götürüyorum Tatata Sahur'u. İsmini söyleyeceğim senin şu an videoda. Ve ayrı bir teşekkür edeceğim onu oraya koyduktan sonra. Ama harbiden saldı. Teşekkür ederim. Pro elli dört. Ama ama başkaları engelliyor bak şerefsiz adam, adamın kendisi bana salıyor, başkaları engelliyor ya. Hain herifler size. Neyse yine de saldı sonuçta, öyle bir cömertlik gösterdi bize, teşekkür ediyorum onun için. Bak şunu alalım. Benim nasibimde bu varmış.
Le.
Ben kaktüs biriktireceğim. Benim nasibimde kaktüs biriktirmek varmış. Ve bir dakikaya da yeni bir tane mistik geliyor. Onu da almam lazım benim kesinlikle. Şuradan paralarımızı alalım. Ah, bir tanesini satmak zorundayız. Ne satalım? elli K'lık çimpanzini bananini var. Sattım. Seni şuraya bir koyalım. Sen gel buraya eşek. Seni de şöyle yerleştirelim. Çünkü orayı ben full bir kaktüs yapmak istiyorum. Burası da kaktüs hatta kombosu olmuş ama olsun. Buraya şöyle kaktüslerden bir donatalım. Şimdi mistik gelmesi lazım. Ha mistik gelecek, tamam. Bir şey çalamaz benim o base'imden. Ben kapattım zaten. Hah geldi, aldım.
Te.
Ama o T T T sahur benim.
Te.
Ya tüm param bitti ya. Ya tüm param bitti ya. Bak benim aldı bunu götürmeye çalışıyor. Ben sana sence onu verecek miyim? Ha, ben sana sence onu verecek miyim? Onu sırtladın götüreceğine. Tamam al sırtla götür ya. Şu base'i bir açayım bekle. Aynen aynen. Hadi al götür. Hadi bakayım hayırlı olsun. <laughs> Şimdi burayı kilitleyelim. Tamam geldiler hepsi. Gördüğünüz üzere bir sürü mistik topladık bu bölüm. Şu bölümü de diğer bölüm full mistiklerden yapmayı düşünüyorum. Güzel ilerledik. Buradan bir sürü para kazanabiliyoruz artık mistikler sayesinde. Bak bak görüyor musun? Tıkır tıkır paralar geliyor. İstediğim her şeyi alabileceğim bir süre sonra. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.